Herkese merhaba. Türk Eğitim Sistemi Okul Yönetimi dersine devam ediyoruz. Daha önce Türk Eğitim Sistemi üzerine konuştuk. Sonra sistem nedir ve Türk Eğitim Sistemi nasıl bir sistemdir? Onun üzerine konuştuk. Evet, şimdi bugün okul nedir? Okulu kim yönetir? Okul müdürünün görevi nedir? Bunun üzerine konuşacağım. Bu hepimizin milletçe tanıdığı, çünkü hepimiz mutlaka büyük oranda Türk Eğitim Sistemi'nden geçtik, okuduk, okul sisteminden geçtik. Dolayısıyla ben okulu tanımlarken hepimizin ya da müdürün görevlerini konuşurken okulun büyüklüğü ne olmalıdır, nasıl olmalıdır derken hepimizin okulla ilgili eminim ki anıları, yaşantıları da gözden geçecektir diye düşünüyorum. Evet, okul aslında formal eğitimin yapıldığı yerdir. En genel anlamıyla böyle tanımlayabiliriz. Ya da okul dediğimiz yer aslında eğitim öğretim faaliyetinin gerçekleştirildiği yerdir diyebiliriz. Farklı hocalarımızın yaptığı kitaplarında tanımlar var. Ben daha çok kitabımda Türk Eğitim Sistemi ve Okul Yönetimi kitabı İbrahim Ethem Başaran'ın, benim de hocam, hocama saygılar sunuyorum. Onun kitabındaki tanımlar üzerinden gitmek istiyorum. Evet, aslında okulun kuruluş itibariyle de öyle. Öğrencilerine aslında okuryazarlık kazandırmak için kurulan yerdir ve görevi okulun öyle olmuştur ilk başlarda. Diğer bir şey, okul öğrencilerine önceden tasarlanmış, eğitsel amaçlara ulaştırmak için gereken davranışı planlı bir süreç içinde belli bir sürede kazandıran örgüttür diyoruz. Biliyorsunuz okul öncesi, ilköğretim ya da ilkokul, ortaokul, lise, yükseköğretim, bunların her seviyede eğitim düzeyinde amaçları farklıdır. Bu amaçlar bu düzeylerdeki öğrencilere nasıl kazandırılacağı eğitim programlarında belirlenmiştir. Dolayısıyla bunlar da okullarda kazandırılır. Yine okul hedefleri, süresi, yöntemi belli, planlı bir öğretim yapar. Onun için formal eğitim sistemidir diyoruz. Öğrencilere kazandırılacak davranışlar belirlenmiştir. Uzak, yakın ve ders hedefleri belirlenmiştir. Öğretmenler bunları öğrencilerine belirlenen süre içerisinde kazandırmaya çalışırlar.
Evet, okulun doğmasının etkenlerinin en başında aslında yazının bulunması geliyor. Yazının bulunmasıyla insanların eğitsel ihtiyaçları okullarda bu yazının öğretilmesiyle başlamış, sonra devam etmiştir. Okulların yaygınlaştırılması ve zorunlu eğitim haline gelerek dünyanın her tarafına yaygınlaşması da aslında sanayi devrimine rast geliyor. Sanayi devrimiyle insanlar işçi olarak fabrikalarda çalışmaya başlıyor. Onların çocuklarının eğitimleri bu eğitim kurumları olarak okullarda gerçekleşiyor. Daha da önemlisi o fabrikalarda çalışacak insanlara kazandırılmış olması gereken bilgiler ve beceriler var, tutumlar var. Bunlar okullarda gerçekleştiriliyor. O zaman da o çağın istediği insan gücünü planlı bir şekilde belli program çerçevesinde etkili ve verimli bir şekilde gerçekleştirilmesi okullarda olduğu için hem zorunlu eğitim kapsamına alınıyor birçok okul ve bu devletler tarafından yaygınlaştırılıyor ve kendi eğitim sistemlerinde geliştiriliyor. Şimdi okul dediğimiz şey hep okul deyince aklımıza ilkokul, ortaokul, lise geliyor. Aslında öyle değil. Okula lise, teknik, meslek, akademi, fakülte, eğitim merkezi gibi sıfat ve adlar verilmesi o eğitimin içeriğini ve niteliğini gösteriyor. Dolayısıyla bu demin saydığım yerlerin tamamı okul kapsamında ele alabileceğimiz formal eğitimin yapıldığı, belli davranışların, bilginin ya da becerinin belli süre içerisinde kazandırıldığı yerlere biz okul diyoruz. Daha önce bir önceki derste başlamıştım. Aslında örgütlenme okullarla oluyor. Okulların temel sistem olduğunu, bilgi ve becerinin öğretildiği, öğretimin yapıldığı yerler olarak söylemiştik ve bizim bu yeni uzaktan eğitim bakış açısıyla da eğitimi ve okulu yeniden tanımlamamız gerektiğini de bir önceki derste aslında vurgulamıştım. Evet, diğeri üst sistemler demiştik. Özellikle merkezi, bizim gibi merkezi sistemlerde üst sistemler Milli Eğitim Bakanlığı'nı düşünürsek eğer, Milli Eğitim Bakanlığı merkez teşkilatıdır. Kararlar orada alınır, politikalar orada geliştirilir ve aracı sistemler ilçe ve il Milli Eğitim Müdürlükleri aracılığıyla o alınan kararlar uygulanmak üzere okullara yönlendirilir demiştik. Şimdi her okulun kurulması, kuruluşu ve nasıl işletileceği yönetmeliklere bağlıdır. Bu yönetmelikler de yine Merkez Teşkilatı tarafından üst sistemler her okulun nasıl kurulacağını, bununla ilgili yönetmelikler çıkarılır ve her eğitim kurumu da bu yönetmeliklere uygun olarak kurulur ve işletirler.
Peki bu okulların büyüklüğü nasıl olacak? Kaç kişi olmalıdır? Kaç kişi olursa küçük okuldur, kaç kişi olursa büyük okuldur, kaç kişi olursa orta büyüklükte okuldur diye baktığımız zaman aslında PISA sınavında onların koyduğu, Batılıların koyduğu bir sınıflama var. Ancak o sınıflama bize uymuyor. Zira bizim okullarımızın büyük çoğunluğu büyük okul statüsü dediğimiz okul büyüklüğündedir. Okulun en uygun büyüklükte olması, oradaki eğitim öğretim faaliyetleri, öğrenci sayısı, okulun amaçlarına göre değişebiliyor. Dolayısıyla okulun büyüklüğü aslında ki çevrenin nüfusuna göre şekilleniyor. Dolayısıyla okullar planlanırken kuruldukları yerlere gelecekte oraya olası göçlerin, o bölgenin ne kadar büyüyecek potansiyeli dikkate alınarak planlanmış olması gerekiyor. Şimdi bakıyorsunuz yeni yerleşim yerleri kuruluyor. Daha önceden kurulmuş küçük bir ilkokul olduğunu görüyorsunuz. Diyelim ki bir 5 sınıflı bir küçük öğretmenler odası, bir küçük okul müdürünün olduğu yer var. Sonra orası kocaman bir 5 ya da 10 yıl içerisinde devasa apartmanlar, çok fazla alışveriş merkezleri kuruluyor ve okul orada küçücük bir mekan halinde kalmış oluyor ve küçük bir alan ayrıldığı için de büyüme alanı konulmamış oluyor. Dolayısıyla okul büyüklüğü ya da okullar yapılmaya başlandığı zaman ya da planlandığı zaman mutlaka iç ve dış göçlerin, olası göçlerin planlanması, oradaki ekonomik büyüme potansiyelinin neler olduğu, sosyal yapının dikkate alınması, olası bu tür değişimleri dikkate alarak okulların planlanması ve mutlaka büyüme olasılıkların olabileceği için en azından arsa genişliği ya da bahçe büyüklüğünün büyük olmuş olması gerekiyor. Zira daha önce yapılan okulların bahçelerine baktığınız zaman eğer ilkokulsa hemen dibine öğrenci sayısı arttığı için ortaokulun yapıldığını görüyoruz. Ya da ne yazık ki çok iyi bir planlama olmadığı için farklı yerlerde okullar boş arazilere yapılıp bu sefer öğrencilerin oraya taşıma sistemiyle gittiğini, çocukların zamanlarının büyük çoğunluğunun bu taşıma sistemiyle oralara vardığını görüyoruz. Dolayısıyla okullar planlanırken mutlaka nüfus potansiyeli, ekonomik potansiyel olarak gelişmeye yönelik bir bölge mi, bunları mutlaka dikkate alınmış olması gerekiyor. Evet, bizde yapılan bir araştırmaya göre 8 yıllık bir temel eğitim okulu için 900 ile 1200 kişilik öğrenci olduğunu bulmuşuz. Okulun çok amaçlı olması için öğrenci sayısının 1200'ün üzerine çıkmamış olması gerekiyor. Çok kalabalık ortamlarda geniş mekanlar olmadığı zaman sağlıklı eğitim öğretim faaliyetlerinin etkili olarak yürütülmesi çok sağlıklı değil. Peki bir okulun etkili olması için nelerin olması gerekiyor? Biraz onun üzerine aslında ben konuşmak istiyorum. Evet, okulu yaparken ya da planlarken bir defa eğitim programına uygun okulun olması gerekiyor. Okulun güvenliğinin nasıl sağlayacağının belirlenmesi ve güvenli bir okul mekanizmanın kurulmuş olması gerekiyor. Okuldakilerin hem öğretmenlerin hem öğrencilerin hem çalışanların sağlığına uygun bir şekilde tasarlanmış olması lazım. Onun için işte kaç metreküp havanın olması gerekiyor, kaç metrekareye o öğrencilerin sığdırılmış olması gerekiyor. Atölyelerin, dersliklerin, öğrenci sayılarının önceden belirlenmiş olması gerekiyor. Evet, çok fazla az öğrenci olacaksa bu sefer çok gereksiz büyüklükte okullarında olmamış olması lazım. Son zamanlarda politik olarak eleştirilen okullarımız var. Onlarda ne yazık ki çok az öğrenci var ama çok fazla boş sınıfların olduğunu görüyoruz. Bir taraftan çok fazla kalabalık sınıflar, ikili öğretim yapan, bir tarafta çok az öğrenci, çok fazla boş sınıfların olduğunu da görebiliyoruz. Evet, okulların korunabilirlik özelliğinin olması lazım. Baştan ona göre tasarlanmış olması gerekiyor. Okullarımızın her türlü afete, özellikle Türkiye deprem ülkesidir, depreme dayanıklı olarak yapılmış olması gerekiyor. Kullanışlı olması, okul okul olarak tasarlanmış olması, yaş gruplarına uygun olarak tasarlanmış ve eğitimin amaçlarına göre mutlaka tasarlanmış olması gerekiyor. Okulun çok hantal olmayıp belli büyüklükte olup işletilebilir düzeyde olması gerekebiliyor. Mutlaka çevreye ve doğaya uyumlu okullarımızın olması lazım. Bu en çok eleştirilerden birisidir. Okulların tasarımı farklı bölgelerde yapılıyor. Mesela çok kar kışın olduğu bir yerde merdivenlerin üstünün açık olduğu ve çok fazla dışarıda merdiven görüyorsunuz. Kaymaya düşmeye elverişli bir ortam. Ya da çok soğuk olan bir yerde penceresinin cam sisteminin çok fazla olması gibi. Dolayısıyla doğanın ortasında böyle un fabrikası gibi beton okulların olduğunu görüyoruz. O yöreye, o yörenin mimarisiyle uygun, yörenin iklimine uygun olarak okulların mutlaka öyle tasarlanmış olması gerekiyor. Evet, demin söyledik, öğrencilere uygunluk, öğrencilerin yaş grubuna uygun olması gerekiyor. Çok katlı olmaması gerekiyor. Bakıyorsunuz ana sınıfı ya da ilkokulu var. İşte çok katlı çocuklar oradan aşağı inip kantine ulaşıncaya kadar ya da bahçeye çıkıncaya kadar teneffüs süresi dolmuş oluyor. Dolayısıyla mesela küçük yaş grubunun gittiği okulların hemen bahçeye açılacak şekilde tasarlanmış olması onların okulu sevmesine, daha rahat sınıfa, daha rahat bahçeye, oyun alanına erişimlerini sağlayan önemli bir faktördür. Mutlaka okulları tasarlarken bu faktörlerin göz önünde bulundurmuş olması gerekiyor.
Evet, okul bir sistemdir dedik. Amaçları var. Onu gerçekleştirmeye çalışıyor bir örgüt olarak. Daha önceki derslerde de hep bahsettim. Aslında girdinin niteliği çıktığı belirliyor. Biz okullara sistem olarak bakıyoruz. Çünkü bilimsel olarak bakıp eksikleri görüp araştırmalar yapıp o eksikleri tamamlama için sistem olarak bakmak istediğimizi söylemiştik. Evet, okula girdilere bakalım bir. İşte öğrenci davranışları, öğrencinin her birimiz farklı sosyal çevreden geliyoruz. Farklı şekilde yetiştiriliyoruz. Okula gelme amaçlarımız da her zaman aynı olmayabilir, farklı olabilir. Evet, işleyen girdi olarak biz eğitimcilerin nitelikleri, nasıl eğitim aldığımız, eğitime bakış açılarımız, kendimizi eğitim sistemi içerisinde gerçekleştirme düzenimiz. Evet, kullanılan girdi olarak araç, gereç, tüketim maddeleri, teknoloji yine girdi olarak eğitim ve yönetim teknolojilerinin sisteme girmesi. Biz bunları aldık. Okul içerisinde süreçte bizim bunları işlemiş olmamız gerekiyor. İşleme kısmına baktığımız zaman sistem içerisinde evet, girdilerin okulun öz gücüne dönüşümü, burada eğitim öğretim faaliyetlerinin belli yöntem ve tekniklerle gerçekleştirilmiş olması. Burada öğrencilere kazandırmış olmamız gereken bilgi, beceri, tutum ve alışkanlıkların kullanacağımız yöntem ve tekniklerle uygun ortamlarda işlenmiş olması gerekiyor. Evet, bizim çıktığımız hani o yaş grubunda ya da eğitim seviyesinde kazandırmamız gereken kazanımlardır. Dolayısıyla bu çıktıların bir kısmı mezunsa bir üst eğitim kurumuna, pardon, farklı eğitim kurumuna ya da ikinci sınıfsa üçüncü sınıf olarak yine girdi olarak sisteme giriyor. Eğer mezunsa o çevre içerisinde istihdam edilmek üzere farklı kurumlara gidiyor. Her okul bir sosyal çevre içerisinde ya da bir çevre içerisindedir. O çevre içerisinde gittikleri mezunlarımızın kurumlar bize dönütler vermekte. Dolayısıyla o aldığımız dönütlerle bizim çıktığımızın niteliğinin beklenilen düzeyde olup olmadığını bize gösteriyor. Dolayısıyla bizler eğitimciler olarak ya da yönetimciler olarak sık sık çıktılarımızın niteliği üzerine araştırma yapmak, o daha nitelikli girdi olarak da sisteme dönmeleri için elimizden gelen her şeyi yapmış olmamız gerekiyor. Evet, şimdi okulun görevinin yasal olarak tanımlanma kısmını size izninizle söylemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre okulun amacı ve görevi Atatürk ilke ve devrimlerine layık, demokratik, sosyal hukuk devletinin ilkelerine uygun ve öğrencinin eğitim gereksinimlerini karşılayan bir öğretim yapmaktır.
Milli Eğitim Temel Kanunu'nda da Yükseköğretim Kanunu'nda da her okulun eğitim programlarının başında demin söylediğim ifade yer alıyor. Biz eğitimcilerin bildiğiniz üzere davranışlarını öncelikli olarak yasalar yön verir. O yasaların haricinde etik ilkeler bizim davranışlarımıza yön verir. Eğer bunlarda da yapacağımız bir şey yoksa gelenek ve göreneklerimize bakar ya da diğer uygulamalara bakarak eğitim öğretim faaliyetimizi yönlendiririz. Dolayısıyla bizim eğitimci olarak ya da eğitim yöneticileri olarak davranışlarımızı bizim tabi olduğumuz yasalar yönlendirir. Evet, okulu kim yönetir? Okulu tabii ki okul müdürü yönetir. Daha önceki yönetmeliklerde okulu müdür tek başına yönetir gibi bir ibare vardı. Son yıllardaki yönetmeliklerde bu da değişti. Okulu okul müdürü diğer paydaşlarla birlikte yönetir diyor. Dolayısıyla okulu yönetir. Peki okul müdürü bir okulda ne iş yapar? Okul yöneticilerini ya da eğitim yöneticilerini diğer yöneticilerden ayıran en temel özellik bizim işimiz eğitim öğretim faaliyetlerini yönetmektir. Bu eğitim öğretim faaliyetlerinin yazılı olduğu yerde eğitim programlarıdır. Dolayısıyla bizim yaptığımız ilk iş başında bulunduğumuz eğitim kurumlarının eğitim programını aslında yönetmektir. Diğeri tabii bizim hangi eğitim kademesinde olursa olsun öğrencilerimiz var. O öğrenci işlerinin sağlıklı bir şekilde yönetilmiş olması lazım. Hani sistemin alt sistemleri vardı. Alışveriş alt sistemi demiştik. Alışveriş alt sistemi öğrenci işidir aslında. Öğrenciyi biz alıyoruz, eğitiyoruz. Veriş kısmı da mezun kısmıdır. Diplomasını verip gönderiyoruz. Dolayısıyla eğitim yöneticilerinin ya da okul yöneticilerinin gün içerisinde birçok rutini bu öğrenci işleriyle ilgilidir. Evet, kullandığımız eğitim teknolojisinin yönetimidir. Mesela şu anda okul yöneticilerinin nasıl bir değişim yaşadığını gerçekten çok merak ediyorum. Geçmiş yıllarda bilgi ve iletişim teknolojileri entegre edilmişti sınıflara. Yeni eğitim teknolojileriyle okul yöneticileri kendileri bilişim teknolojilerini kullanıyorlar ki yönetim açısından. Şu anda uzaktan eğitim mekanizmalarıyla hepsi farklı teknolojiyle tanıştılar ve bu teknolojinin eğitim öğretim faaliyetinin yönetimi kısmında yönetilmesi var. Dolayısıyla müdürler bu işlerle uğraşıyorlar. Okulda öğretmenler var, yardımcı hizmetler var, uzmanlar var, yöneticilerin kendisi var. Zaman zaman farklı paydaşlardan kişiler oluyor. Dolayısıyla personel yönetimiyle okul yöneticileri ilgilenirler. Onların özlük haklarıyla, maaşlarının yapılması, yatırılması, sağlık işleriyle ilgileniyorlar. Bir de tabii yönettikleri binaları var. Bunların sürdürülebilir giderleri var. Onların sağlanması, bütçelerinin yapılması ve bina ile ilgili diğer işleri okul müdürlerimiz, genel olarak okul müdürlerinin bu tür görevleri var. Tabii bunu yaparken çok genel bu anlattıklarımız kamuya da açık olduğu için detaylı olarak yönetim süreçlerinden ayrıyeten bahsetmeyeceğim. Ancak okul yöneticileri bu eğitim öğretim faaliyetlerini yönetirken, öğrencilerini yaparken, işte personel yönetiminde yönetim süreçlerinden yararlanır, neler yapar? Bir defa onlara liderlik eder. Liderlik dediğimiz şey bir amacı yönetmek için insanları etkileme sanatı ve bilimidir diyoruz aslında. Dolayısıyla onları liderlik, önderlik eder. Okulun bütçesini yapar. Ne yazık ki ilkokulların böyle bir bütçesi yoktur. Orta öğretim kurumlarının belli bütçesi var ve diğerleri de bakanlık onlardan çevrenin şartlarını iyi kullanarak bütçe oluşturmaları ve kendilerinin bazı giderlerini bu şekilde karşılamalarını bekliyor. Onlarla ilgili yaptıkları etkinlikler oluyor. İşte planlama yapmaları, karar verme mekanizmalarının oluşturulması ve etkili ve kararlar vermeleri beklenir okul yöneticilerinden. Evet, iletişim tüm paydaşlarla, öğrencilerle, öğretmenlerle, diğer yöneticilerle, diğer okul yöneticileriyle, astlarıyla, üstleriyle okul müdürlerinin etkili iletişim içinde olmalarını bekleriz. Zira okulun amaçlarını bunlarla birlikte gerçekleştirdiği için tüm paydaşlarla ortak koordinasyon sağlayarak, koordine etmek de okul müdürlerinin görevlerinden biridir. Bu koordinasyon ancak etkili iletişimle sağlayabilir. Bunu gerçekleştirilebilir. Bir diğer şey denetim mekanizması. Evet, daha önceki aslında Türk eğitim sisteminde denetim müfettişler tarafından büyük oranda yapılıyordu. Son 2014 yılında çıkan yönetmelikle bu görev okul müdürlerine verildi. Dolayısıyla okul müdürleri eğitim öğretim faaliyetlerini sınıf denetimleri yaparak denetlemeye çalışıyor. Denetim yönetim sürecinin çok önemli bir mekanizmasıdır. Yaptığımız işi, başta planladığımız hedeflere ne kadar etkili, verimli bir şekilde yaptık. Bu çok önemlidir. Tabii denetleme kısmında şeffaflık ve hesap verebilirlik önemli diğer iki mekanizmadır. Mutlaka bunların da bu şekilde yönetim süreçlerine entegre edilmesi ya da yönetim süreçleriyle birlikte kullanılmış olması gerektiğini ben en azından düşünüyorum. Evet, eğer biz müdürün sorumluluklarını özetlersek, dedik ki eğitim öğretim faaliyetlerinden sorumluyuz biz. Okul müdürleri olarak, okul eğitim yöneticileri olarak ilk görevimiz budur. Etkili ve verimli bir şekilde eğitim öğretim programlarını Yönetmek, evet, yaptığımız işi ne kadar doğru ve etkili yapıyoruz, onun için denetlemek, okulumuzu geliştirmek. 2023 eğitim vizyonunda da konulan ya da gelen yeniliklerden bir tanesi okul müdürlerinin okul paydaşlarıyla birlikte okulunu geliştirmiş olmaya çalışmış olması gerekiyor. Tabii ki okulunu yönetmiş olması gerekiyor. Personel yönetimi, öğrenci yönetimi şeklinde iletişim, demin de söyledim, çok önemli. Okulun amaçlarını koordineli, diğer paydaşlarla koordineli bir şekilde gerçekleştirmek için çok etkili bir iletişim içerisinde bulmuş olması gerekiyor. Okula finans, bütçe, para sağlamış olması gerekiyor. Çünkü bazı giderlerin okul müdürleri tarafından giderilmesi ya da desteklenmesi gerekiyor. Onun için bunun sağlanmış olması gerekiyor. Evet, öğrenci işleri günlük rutinleri arasındadır okul müdürlerinin, personel yönetimi. Bir de illerde kurulan farklı komisyonlar var. Acil afet işleri, diğer işlerde çok fazla okul müdürleri bu tür komisyonlarda görev alıyor. Hatta rutinlerinin <laughs> büyük kısmı içerisinde yer aldığını da söyleyebilirim. Evet, okul müdürü nasıl bir görevdir? Aslında okul müdürü zor bir görevdir. Herkes genelde müdür bilir, diğer yönetici görevlerini bilmezler. Havalıdır ancak zor bir görevdir. Ve bir eğitim yöneticisi okul müdürü olmayı şöyle tanımlıyor. Bir problemden başka bir probleme koşmaktır. Gerçekten gün içinde çok fazla sorunlarla yüz yüze geliyorlar ve bu sorunları çözmek onların ilk görevleri arasındadır ve zordur gerçekten. Onun için zamanlarının büyük çoğunluğunu okulda geçirirler. Mesela başarılı bir okul yöneticileri yaptığım bir çalışmada büyük çoğunluğu aslında zaman yönetimini etkili yapamıyor. Sabahın köründen geç saatlere kadar hafta sonları ailelerine ve sosyal çevrelerine ayırmaları gereken zamanlarının büyük çoğunluğunda okul yönetimine ayırdıklarını görüyoruz. Onun için onların okul yöneticilerinin aslında etkili zaman yönetimi stratejilerine ihtiyaçları var. Diğer bir şey, bizlerin eğitim yöneticilerinin diğer alandaki yöneticilerden farklı olarak yönettiğimiz eğitim kurumu hangi seviyedeyse o yaş grubu çocuklarının özelliklerini çok iyi bilmiş olmamız lazım. Okul öncesi ise okul öncesi grubunun, ilköğretimse ilköğretim, orta öğretimse orta öğretim. O kuşağın özelliğini görmüş olmamız lazım. Bildiğiniz gibi X, Z kuşağı, Y kuşağı vardı, şimdi Z kuşağı geldi. Z kuşağı milenyum, yani 2000 yılından sonra doğan bu çocuklar çok fazla, beklentileri çok yüksek, her şeyi istiyorlar ama onlardan talep edildiği zaman daha bencil bir grup olduğunu görüyoruz. Daha özgür seçimlerde olan bir birey olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla okul yöneticinin eğitim öğretim programına, öğretim yönteminin teknikleri, ölçme değerlendirme yaklaşımlarını bilmesi gerekiyor.
Tabii ki biz okul yöneticilerden hani teknik, insani ve kavramsal yeterliliklerini olmasını bekliyoruz. Onun için gerçekten okul müdürlerinin işleri zordur. Ben bütün okul yöneticilerine buradan başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum sizlere.